Adam bizi öldürdü ya, ben adamı nasıl vuramadım. Abi bizim takımda AFK çok ya. Şu MR Türk Team, MY Türk Team aslında. Yazmaya çalışmış. Bizim takım fazla oynayamıyor. Bu adam neden durmadan AFK kalıyor ki? Bastırın takım. Beni restleseniz iyi olacak aslında ya. <laughs> Bak ya, adam arkasında bakıyor. <laughs> Abi restlerler beni ya. Alırsınız abi hadi. Ya beyler bu arada herkese şey vermişler ya. Set vermişler yani herkese set vermişler. Bu setten bana da gelmişti. Bir 15 günlük seti gelmişti galiba. Bir de 30 günlükte karakterini yolladılar. Ben de dedim hemen bir kullanayım çünkü çöl setleri harbiden sağlam oluyor. Herkese galiba şeylerini yolluyorlar, setlerini yolluyorlar ama işte başka atıyorum ayakkabısı falan eksik bir şekilde yolluyorlar. O şekilde yani beyler. Kötü oluyor yani. Aynen beyler, bu arada sniper montaj videoları gelecek. Hani çok güzel bir sniper montaj videosu yapacağım yani. Videolar <laughs> nereden çıktıysa. Çıksan alırız aslında. Hop. Lan oğlum aşağı düştüm zannettim lan. What? Abi. <laughs> Ne oluyor lan?
Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
What the fuck? Abi karbonu kes. Lan oğlum çıkın lan. Karbonu kes birader. Feciydi yalnız karbona. Sıkıştılar öyle. Öl lan. Abi vur lan. Lan oğlum vurmuyor. Allah belanı, o herif nasıl ölmedi? Kaç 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 kaç. Abi vur şunu lan. Dur şunun mermisini bir doldurayım. Ötekisi nerede? Dur ben de şu adamı restleyeyim şöyle. Öteki adamlar nerede lan? Son bir kişi kalmış. Vallahi herifin çok az canı var. Onu ben alacağım. Ben aldım. Tamamdır. Abi o karbon nasıldı be? Vallahi çok feciydi ha karbon. Sıkışmışlardı böyle bir çaktım. Yani feciydi karbon. Var ya orada bir şey bile gelirdi. Adını siz söyleyin. Triple bile gelirdi var ya. Çünkü 3 kişilerde sıkışmıştı. 3 kişi sıkışmıştı yani. Buradan da çok kolay bir şekilde kafa yerim ama. Böyle bir gideyim. Lan oğlum lan. Seni şöyle ben vurayım.
Kaç. Abi oradan bir kere olur galiba. Oha, zıplayarak rest diyor. What the fuck. Çık, vallahi ben kafayı yiyeceğim şimdi. Ne yapıyor lan? <laughs> O da öldü, tamamdır. O burası adam kaynıyor. 8 canım var. Kişiyi alayım la bari. <laughs> Abi şuraya bak. Lan oğlum ya abi 3 kere öldüm. <laughs> Adam öldüremedim bir türlü. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Teminden beri beyler. Sıkıyorum sıkıyorum herifi bir türlü öldüremedim ya. Ama yalnız o karbon acayip sağlamdı yani. Adamlar bizi 2-1 yeniyor ya. Bir şeyler yapmak lazım artık hani. Eren abi video ne zaman atarsın? Bugün atarım kardeşim ya. Çektikten sonra direkt renderlamaya başlayacağım. Abi şunları bir atmasanız iyi olacak ya. Bak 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 bak. Lan oğlum ya, oradaki öldürmüş beni. Restleyin. Abi reste atmıyorlar ki. Niye bizde herkes AFK, ben onu anlayamadım bir türlü. Artiz'le MY TSK da oynuyor. TSK ne ya? Türk Dil Kurumu muydu? Yok lan. TDK'ydı o. Ah. Oha. Seni öldürmem lazım. Çık. Oha ne bomba attım be ya. <laughs> Ne kaçtı lan o adam öyle? Abi şuraya bak, adam nasıl kaçıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Beyler bu elde adam vuramazsam falan atacağım yani. Çünkü hani eğlenceli geçiyor böyle videolar. Allah'ım yarabbim ya. Çok eğlenceli aslında. Eren sağ ol, senin sayende arkadaşım bile buldu. Ha, arkadaşını odada görmüş. Uf, ananı bacı. Abi nasıl vurdum lan? Feci geldi yalnız ha. Tam böyle havada süzülürken vurdum. Yani iyiydi. <laughs> Sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oradan buga çıkılıyor galiba beyler. O taraftan değil, sol taraftan buga çıkılıyor. Ben öyle biliyorum yani. Şimdi çıkarız yani. TSK iyi vurdu yalnız ha. Ya beni restleseniz aldığı restliyor. Kaç adam geliyor şuradan da. Lan oğlum nereden vuruyorsun? Abi oradan can gitmiyordu ki ya. Saçmalık. Hop. Onu da aldık. Başka kim var ki abi? Seni şöyle bir restleyelim, sen bizi restledin derken. Çabuk lan, red atmayın.
Kim lan adamlar nerede abi? Nerede resliyorsunuz? Zaten M'ye tüktüm akıyor ya. Bir tane bile adam vuramadım ben hala. 8'e 4. Bu el bir iki tane adam vursam iyi olacak ya. Hala o karbon aklımda yalnız. AFC'di yalnız. İyi double geldi. Yalnız triple gelseydi yani koy videoya montaj yani. Acayipti. Abi ben niye hemen dalıyorum ki? Bekle. Buradan yavaş yavaş küçük küçük bir indireyim diyeceğim ama. Abi çok da şeyler hızlılar ya. Alırlar beni direkt. Harcarlar yani. Buradan geçilse iyi oldu ama. Şampiyon. Az canı varmış senin de. Oğlum sen neredesin? Lan lan lan. Sık lan. Sık lan. Seni öldürdük zaten. Kafayı yemişsin. Abi nasıl restliyor öyle? Hayatta restlettirmem. Oğlum. Adamı restliyor umurunuzda değil lan. Yok artık. Lan oğlum. Atma lan tekli, ayıp değil mi? <laughs> Biz yeniyoruz galiba değil mi? Bakayım. Aynen beyler biz yeniyoruz. Ya yenildiğimiz halde çevirdik eli vallahi. İyi oldu ya. Bu el bayağı hani makara geçti. İyi oldu bu el ya. Yalnız o ince vuruşlar iyiydi. Vurdum ama ölmedi ya. Lan oğlum. Abi ya. Lan oğlum oradan nasıl vuramıyorum? Al işte ya. Biraz böyle mouse'u sağa çevirseydim kesin alıyordum ya. Aha reste lan, reste reste. Aha restledi lan. Abi oyunda çok feci bir bug var ya. Kaçmam lazım ya. Oha lan 3 kişi birden geldi direkt. Oğlum uğraşma lan benimle. Nerede öteki? Bası ha basede. Seni de şöyle bir alalım. Üçlü yaptık. Ötekiler nerede? Oha öteki lag lan. Kobra. Yok ben lagmışım. Benim lag olmam pek mümkün değil ama. Ötekisi base AFK mı ya? Yok şurada. Lan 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 lan. Abi yok artık. Fail. Ya fail. Vur lan. <laughs> Ya abi ben indirecektim onu. Neyse beyler bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah sizi eğlendirebilmişimdir. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın beyler. Bir dahaki videoda görüşmek